Kıymetli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ergenler neden marjinal davranır? Ergenlik dönemi herkesin yaşadığı bir dönemdir. Yani yetişkinliğe gelen her insanın ve her toplumda her bireyin yaşadığı bir dönemdir. Çünkü çocukluktan çıkıp yetişkinliğe geçtiğimiz dönemde bir ara dönemdir. Yani bir çocukluk gibi, bebeklik gibi, yetişkinlik gibi, orta yaşlık gibi, yaşlık gibi hayatın içinde olan doğal bir süreçtir. Tabii ki ergenin en önemli özelliği krizlerin olması. Bireyler krizlerle gelişir. Krizleri çözebildikçe, yani problemleri çözdükçe problem çözme kabiliyeti gelişmektedir. Bunun gibi de ergenlikte de çocukluktan yetişkinliğe geçilen bir ara dönemdir. Burada insanda müthiş değişimler olur. Bir, analitik düşünme dediğimiz soyut düşünme dönemi bu dönemde başlar. Ondan sonra kendinin farkındalığı bu dönemde daha fazla artar. Toplumsal bakış açısını bu dönemde biraz daha yoğun hisseder. Ve bir yetişkin gibi görünmeye başlar. Yani büyümeyle beraber, olgunlaşmayla beraber bir yetişkin gibi görünmeye başlar. Yani kadınsı vücut hatları, kadınsı duygular, adamsı duygular, adamsı vücut hatları, kaslanmalar, yağlanmalar bu dönemde başlıyor. Ve bu dönemde çocuk haliyle metabolizmasına baktığında, kendine baktığında bir yetişkinmiş gibi muamele görmek istiyor. Diyor ki ben de bir yetişkinim, ben de bazı haklar elde edeyim, ben de bunu istiyorum. Ama aynı zamanda bir çocuk gibi de sorumsuz olmak istiyor. Hiçbir şekilde bir sorumluluk altına girmiyor. Ve bu dönemde ergenler bir bakarsınız ki dünyanın en büyük şeyini bulmuştur, bilgisini bulmuştur ve bu bilgiyle her şeyi çözebileceğini düşünür. Ve ergenler genelde kendini en akıllı ve özellikle de anne babasının ve toplumun da çok hani bu konuda geri kalmış olduğunu fark eder. Veya bunu hisseder, fark etmekten ziyade hisseder. Ve bu anlamda da hep böyle üstten üstten konuşmalar yapar. İşte ahlak bekçiliği yapar. İşte bakarsınız ki insanlara akıl verir. Böyle müthiş bir zihin kapasitesine sahiptir ve diyorum ya, dünyanın bulunmamış keşiflerini icat etmiştir. Bulunmamış icatlarını icat eder. Ama bu dönemde ergenler bunun gibi çok da ciddi bir bunalım yaşarlar. Birleşmiş Milletler'in yaptığı bir araştırma var. En fazla mutsuz olunan dönem hangisi diye ve ne çıkıyor biliyor musunuz? Ergenlik dönemi. Ne çocukluk, ne yetişkinlik, ne yaşlık. Ergenlik dönemi çok şey çıkıyor. Mutsuz oldukları fark etmişler. Yapılan araştırmalar, objektif araştırmalar bunlar. Yani siz çocuklarınıza ya şunu da veriyorum niye mutlu olmuyor, bunu da veriyorum niye mutlu olmuyor? Evet, bu dönemdeki duygusal çalkantılar, bu dönemdeki duygusal iniş çıkışlar onu bir türlü mutlu etmiyor. Yani kendi de mutsuz. Ve evet, bu dönemde bir arayış içine giriyor ergenler. Yani diyorlar ki ne yapabilirim? Veya kendini ifade etmek istiyor. Bir şekilde farklı bir davranış olarak dünyaya kendini tanıtmak istiyor. Bu da onu marjinalleştiriyor. Ama bu marjinalleşmenin kökenindeki temel prensipleri isterseniz bir bakalım.
Ergenlikteki en önemli mevzulardan bir tanesi kimlik arayışıdır. Ve bu kimlik arayışı genelde bir sürü deneme yanılma yoluyla ortaya çıkmaktadır. Ne yapıyor? Genelde toplumsal normlara, özellikle de onu kısıtladığını düşünen, kendisine baskı yapıldığını hisseden normlara karşı çıkarak yeni bir kimlik oluşturma gayreti içine giriyor. Bu dönemde bu yüzden marjinal gruplara girme yoğunluğu daha fazladır. Önemli olan bu gençlerimize kimlik bulma arayışı konusunda, kimliklerini bulma konusunda rehberlik edebilmek. Doğru kaynaklar sunabilmek, doğru örnekler gösterebilme ve doğru kişilerle tanıştırabilmektir. Grup baskısına karşı kendini ifade etme çabası diğer marjinal olmaların sebeplerinden ikincisidir. Baktığımızda grup baskıları yani bu dönemde çok hissederler. Ve tabii ki farklı görünmek ve biricikliğini de ortaya koyabilmek için grubun dışına çıkma eğilimi bu gençlerimizde biraz daha yoğun olarak görmekteyiz. Üçüncü maddemiz farklılık ve yaratıcılık isteği. Bu dönemde çocuklar genelde de farklı olmayı çok yoğun olarak yaşarlar. Yani ben kimseye benzemeyeyim, bendeki kimse de olmasın gibi şeyi çok fazladır. Ve bu dönemde gerçekten hani beyin fakültelerin çoğu devreye girmekte. Haliyle çok yoğun bir bilgi akışı, çok ciddi bir üreticilik ortaya çıkmaktadır. Ve bu konuda da baktığınızda çok farklı şeyler ortaya çıkartabiliyorlar. Farklı bir giyim tarzı, farklı bir saç modeli, farklı bir işte makyaj falan bu dönemde daha fazla yoğun. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu olmaktadır. Bu dönemde çocuklarımız çok ciddi duygusal iniş çıkışlar ortaya çıkabilmektedir. Yani bir nevi ziplenmiş bipolar gibi düşünebilirsiniz. Bir anda çok mutlu oluyor, bir anda çok mutsuz oluyor. Bir anda çok neşeli, bir anda çok öfkeli. Bir anda çok müsamahakar, bir anda çok sabırsız. Ve bu iniş çıkışlar onda farklı duygular olduğundan dolayı farklı şekilde ortaya çıkabiliyor. Ve bu konuda onu marjinale itebiliyor. Ergenlerin marjinal davranmalarındaki sebeplerden bir tanesi de toplumsal ve siyasal farkındalıktır. Çocuklar bu dönemde toplumun nasıl yönetildiğini, kimler siyasetçi olduğunu, siyasal yönetimleri yavaş yavaş kavramaya başlarlar. Ve bu dönemde kendilerince de bir görüş ortaya koyarlar. Haliyle çünkü toplumlarda genelde ergenler hiçbir toplumda memnun değillerdir. Ve genelde de bunu da siyasal bir şekilde tepeden inme, aslında hani diyor ya şunu şöyle yapsam bütün toplum düzelir gibi kendilerince siyasal şekilde de marjinal farkındalık ortaya koymak isterler. Marjinal şekilde de davranmaya yöneltir onları.
Bir diğer faktör de kabul edilmeme korkusu. Toplumda çocuklar genelde ergenlerimiz kabul edilmeme korkusunu çok yoğun yaşarlar. Veya aidiyet hissini iliklerine kadar hissetmek isterler. Bu yüzden toplumda kabul edilmeyeceği hissi oluşan çocuklarda genelde marjinal gruplara katılma olasılığı daha yüksektir. Ve bir çocuğun en fazla veya bir insanın en fazla hissetmek istediği duygulardan bir tanesi aidiyet duygusudur. Yurt dışına göç etmiş insanlara baktığınızda hiçbir zaman kendilerini oraya ait hissetmiyorlar. Çünkü bir şekilde kültürel kodlara uymuyor. Çocuklarımıza şu hissi verebilmemiz lazım. Bu eve aitsin, biz seni çok seviyoruz. Ve evine ait olduğunu hissetmesi lazım. Topluma ait olduğunu hissetmesi lazım. Ve bu yüzden de onun çok uç olmamak kaydıyla bazı davranışları da tolere edilebilmesi lazım. Ve ergenlerdeki en önemli iki tane hususlardan bir tanesi adalet duygusudur. Adaletsizliğe karşı son derece duyarlılardır. Ve bu yüzden bu konuda da adaleti sağlama konusunda mesela marjinal davranışlar ortaya koyabilirler. Kendine inisiyatif alabilirler. Ama şunu unutmamak lazım. Bunlar sadece olabilecek davranışlar. Her ergende olur diyemiyoruz. Ve her bireyin de büyüme tarzı farklı farklıdır. Bu için çocuklarımızın bu dönemde sorumluluk almaları çok önemlidir. Ne kadar sorumluluk alırlarsa o kadar çabuk olgunlaşırlar. Ne kadar çok toplumda rol alırlarsa o kadar olgunlaşırlar. Mümkünse toplumsal aktivitelere, bu yardımsever derneklere, sivil toplum hareketlerine katılmalarına fayda var. Marjinal davranma duygularını, o siyasal aktivist duygularını meşru şekilde kanalize etmek lazım. Çünkü akan bir enerji var. Bakın, bir ergende çok ciddi bir büyüme, çok ciddi bir gelişim potansiyeli var. Yani aynı enerjiyi tüketiyoruz, aynı havayı soluyoruz ama onların enerjileri daha fazla. Biz yetişkinler onların enerjilerine ulaşamayız. Bu yüzden bu enerjiyi negatif yöne harcamamaları için pozitif yöne kanalize etmemiz. Ergenlik konusunun ilerleyen konularda daha farklı şekilde değineceğim. Bu konuda sorularınız varsa, düşünceleriniz varsa aşağıda yorum kısmında bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, tavsiye etmeyi, beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bütün güzel günler sizin olsun.